Kırklareli Lüleburgaz'da sokak düğünü yapan grup arasında kavga çıktı. Gürültüyü duyan bir çocuk, annesi yirmi iki yaşındaki kadın olup biteni izlemek için pencereye koştu. İşte o an kavga edenlerden biri elindeki tüfeği ateşledi. Saçmalar talihsiz yüzünün kadının yüzüne isabet etti. Suratı delik deşik halde, gözlerinde de görme kaybı var.
Pencereden sokakta yapılan düğünü izliyordu. Kavga çıktı, tüfek ateşlendi, saçmalar genç kadını gözünden yaraladı.
Ameliyat olacağım ama e, optik sinir zarar gördüğü için hani yüzde yüz açılacak diye bir şey yok. Hani şu an bir gözüm yok yani.
Kırklareli Lüleburgaz'da sokak düğünü vardı. Düğün sırasında iki grup arasında kavga çıktı. O sırada yirmi iki yaşındaki bir çocuk annesi Nazar Sepetçi pencereden olan biteni izliyordu.
Oğlum da orada oturuyordu. Ben kavga çıkınca anneme seslendim.
Kavganın taraflarından biri tüfekle ateş etti. Tüfekten çıkan saçmalar Nazar Sepetçi'ye isabet etti. Yüzünden yaralanan genç kadın hastaneye kaldırıldı. Sağ gözünde görme kaybı vardı.
Camdan izliyordum ben düğünü. Kavga falan çıkınca annem de balkonda izliyordu. Anneme seslendim, dedim hani cam şey balkondan çık, silahla ateş ederler falan. Ben de oğlum da yanımdaydı. Camı kapatayım dedim. Tam camı kapatamadan zaten orada bir ateş sesinde hani duydum. İlk ateş ettiği gibi gözüme geldi.
Genç kadın yüzü ve gözünde olayın izlerini taşıyor. Ameliyat olacak ancak görme kaybının ne derecede düzeleceği net değil. Serbest bırakılan saldırgan aile şikayetçi olunca tekrar gözaltına alındı. Bu kez tutuklandı.